GORATİPS TV ekranlarına tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte 14 Mart ve 15 Mart Salı Çarşamba maçlarını konuşacağız. Toplamda arkadaşlar 5 tane maçla karşınızdayım. Biliyorsunuz Salı Çarşamba deyince zaten akla direkt ŞampiyonlarLigi müziği geliyor. ŞampiyonlarLigi maçlarından bahsedeceğiz. Güzel de karşılaşmalar var. Önemli karşılaşmalar var. İşte City Leipzig olsun, Porto Inter karşılaşmasıdır. Liverpool ne bileyim işte Real Madrid karşılaşmasıdır falan. Gerçekten çok güzel karşılaşmalar var. Bunlara değineceğiz. Bunun dışında da Başakşehir'imizin, temsilcimizin bir karşılaşması var. Konferans Ligi'nde biliyorsunuz. O karşılaşmaya değineceğiz ve toplamda 5 tane karşılaşmaya değineceğiz. Bakıldığında hani bunların dışında da Championship maçları falan var. Alt liglerden karşılaşmalar var. Özellikle Salı günü hani Almanya 3. Lig karşılaşmaları falan var ki o gün Osnabrück'un falan da karşılaşması var. Bize hani sürekli diyorum bunu, sürekli kazandıran bir takımdan bahsediyorum. Yani bunları bugün YouTube programına dahil etmedim dediğim gibi. Olabildiğince biraz daha gruplarda değerlendireceğiz. Canlı konusunda olsun, kombin bazında olsun. Güzel de paralar kazandırıyor bu tarz takımlar. Bunları da incelemenizi öneririm diyorum arkadaşlar. Yavaştan da başlayalım. Biliyorsunuz golvar.com'da bahis editörlüğü yapıyorum. Burada bahsetmediğim bahislerimden orada da bahsediyorum. Oraya da arkadaşlar gelip takip edebilirsiniz diyorum ve City Leipzig karşılaşmasıyla başlayalım. Gerçekten çok güzel bir karşılaşma olacağını düşünüyorum. <clears throat> Özellikle bir kere hani geçen sezon galiba öyle hatırlıyorum ben. City ile Leipzig'in bir karşılaşması vardı. 6-3 falan bitmişti. O tarz bir karşılaşmaya dönerse şaşırmam. Ben burada arkadaşlar City'nin yani şunu dile getireyim. Her zaman işte hani City bir yani United'ın her zaman arkasında ezilmiş bir takım olarak hani yıllarca Manchester'ın bir takımı olmuştur. Hani Araplara satılmasıyla birlikte biraz daha böyle daha fazla hani biraz daha bu yarışa girmeye başlamıştır. Şimdi bakıldığında arkadaşlar burada City, PSG gibi takımlar açıkçası bu kadrolu. Tabii ki de hani City'ye bakıldığında PremierLig çok böyle büyük bir lig olmasına rağmen hani PSG zaten Fransa'da hani gömleğini koysa şampiyon olacak bir kulüpten bahsediyoruz. City'nin şu an tek eksiği arkadaşlar dediğim gibi ŞampiyonlarLigi ve bunu almak isteyecektir artık bu sezon. Hani Guardiola'nın da artık düşlediği, rüyalarında gördüğü, alaması artık böyle çıldıracağı bir kupa haline geldi ki bu sene de bakalım neler yapılacak merak ediyorum. Burada arkadaşlar ben City'nin kazanabileceğini düşünüyorum. Kazanırken de en az 2 tane gol atacağını düşünüyorum. Bu arada Leipzig tarafından da golü bekliyorum. Bunu da dile getireyim ki Leipzig gerçekten çok tehlikeli bir takım. Yani onlara boş alan verirseniz çıkarken yakalanırsınız. En ufak hatada çok iyi bitiricileri var. Müthiş hani top süratli oyuncuları var. City kalesine golü bulabileceklerini düşünüyorum ama dediğim gibi burada arkadaşlar City 7'den daha fazlasını atarak maçı ne uzatmaya götürecektir ne bir şey yapacaktır. Hani 2 yani 1.5 üst 1 şeklinde arkadaşlar burada kazanacaktır diye düşünüyorum. Bu şekilde alabilirsiniz. Bunu da arkadaşlar oranı 1.40.
Bakıldığında Porto karşılaşmasına da bir bahis vereceğim size. Onun da oranı 1.40. İkisine kombinelinde zaten 1.96'lık bir oran veriyor. Bu şekilde mesela bir salı günü Şampiyonlar Ligi kuponu oluşturabilirsiniz. Aklınızın bir ucunda bulunsun. Daha sonra arkadaşlar Porto Inter karşılaşmasını geçmeden önce bir şeyden bahsedeceğim. Hafta sonu gerçekten yani bunları da yapmazsak olmaz. Çünkü hani bazen çok reklam yapıyorsun ya da hani neler yapıyorsun. Bunlara da arkadaşlarımız ilgileniyor. Çünkü buradan görerek geliyorlar. Hani YouTube'dan geldik abi, YouTube'dan severek izliyoruz bilmem ne, reis kadar takipteyiz hepsine. Gerçekten çok teşekkür ederim. Ha şunu da dile getireyim. Bu arada arkadaşlar bugün Manchester City Leipzig ve Real Madrid Liverpool karşılaşmalarının maç sonucu skorlarını soruyoruz. İkisini de farklı yorumlarda yazarsanız sevinirim. Bilen ikişer arkadaşımızı iki salı günden, iki çarşamba gününden gruplara dahil edeceğiz. Bunu da dile getireyim. Ayrıyetten like ve yorumları da arkadaşlar unutmazsanız çok sevinirim diyorum ve devam edelim. Instagram adresimi de zaten paylaştım. Bizi oradan da takip ediyorsanız buralara geçebilirsiniz. Görmüşsünüzdür zaten bu pazar neler yaptık diye. Günün ana kombini arkadaşlar çok rahat bir şekilde geldi. Daha ilk yarıdan geldi. Newcastle'ın ilk yarı en çok korner kullanımıyla Werder Bremen karşılaşmasının KG'si. Alt lig kombinimiz vardı işte Maritima karşılaşmasının 4.5 alt kişisiyle Rapid Wien ev sahibi 1.5 üstü. Alternatif kuponumuz vardı. Sevilla'nın maç sonucu 1 ile Genoa karşılaşmasının maç sonucu biri. Seans kuponlarımız vardı. Coşkun'un sağ olsun basketbol kuponları çok iyi gidiyor. Güzel işler başardı. İki tane basketbol kuponu verdi gün içinde. Ayrıyetten NBA kuponları verdi. NBA teklisi zaten pazar günü sabah NBA One'u uyandık. Akşamlara gecesinde zaten yine bir NBA One'u çektik ve bir tane de bu şekilde tekli vermişti. Gerçekten çok iyi ilerliyoruz. Ayrıyetten şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Son 5 NBA kuponumuzun 5'i de içeride herhangi bir fire vermeden ilerliyoruz. Güzel de gidiyoruz. Burada da bizi gelip değerlendirebilirsiniz. Ayrıyetten şeyden de bahsedeceğim size arkadaşlar. Hemen onu da açayım. Şurada Telegram adresimizde cumartesi günü neler yaptık. Yani şunu dile getireyim. Perşembe gününden pazartesiye kadar, pazartesi dahil etmiyorum yani pazara kadar toplamda arkadaşlar 31 tane kombin vermişiz. Bunların 24 tanesi gelmiş. Gerçekten güzel bir başarı olduğunu düşünüyorum kupon bazında. Bakıldığında cumartesi günün kombinlerden başlayacaksak gene zaten NBA kuponuyla uyandık güne. Ayrıca bir Championship kuponumuz vardı. Bunu size de önermiştim zaten. Burnley'nin ev sahibi 1.5 üstüyle West Bromwich karşılaşmasının 1.5 üst biri. Galatasaray'ın ilk yarı gol atarıyla City'nin 4.5 alt birini arkadaşlar kombinledik ve ana kombin yapmıştık. Maalesef yatırdı bizi. Daha sonra Osnabrück karşılaşmasının 1.5 üst birini size vermiştim. Aynı şekilde Young Boys karşılaşmasının 1.5 üst biri şeklinde kazandık. Schalke'nin 8.5 üst korneriyle zaten bunu yine size vermiştim. Udinese karşılaşması 8.5 üst kornerini kombinledik ve kazandık.
Ana kombinimiz yaptığı için bir tane telafi kombini yaptık. 2.5 üstü Dortmund karşılaşması 1.60 orandan aldık ve Manchester City karşılaşmasını 4.5 alt 2 şeklinde kombinledik ve aldık. Zaten ondan sonra yine aynı şekilde sabahta NBA bonuyla uyandık. Gelip arkadaşlar bizi burada değerlendirebilirsiniz. Şuralarda aşağıda bir yerde katıl butonu var. Oraya tıklayabilirsiniz. Bunun dışında yorum kısmında da sabitleyeceğim. WhatsApp'tan da bize ulaşabilirsiniz. Telegram'dan da bize ulaşabilirsiniz. Herkes açık Telegram grubumuza da dahil olabilirsiniz. Bunu da dile getireyim. Salı günü kombini mesela orada da vereceğim. Orada da ücretsiz paylaşımlarımız oluyor. Dediğim gibi orada da bizi takip edebilirsiniz diyorum ve Porto Inter karşılaşmasıyla devam edelim. Bu karşılaşmada güzel bir bahis açılmış. Bunu dile getireyim. Sevdim bu bahisi de. Normalde kart bahisi alınabilir ama kart oranları şu anlık açık değil. 4.5 üst kart mesela bu karşılaşma için değerlendirebilir gibi gözüküyor. Çünkü hakemin istatistiklerine falan da baktım. Gerçekten eli bol bir hakem. Maçında hani bakıldığında çok fazla gidişatlı bir şey olabilir, hikayesi olabilir maçın. Yani maç tıkanırsa Inter tarafından kartlar gelebilir. Maç olası bir hani Porto'nun gollerinde yine kartlar gelebilir falan böyle. Maçın içindeki senaryolar değişebileceği için kartların gelebileceğini düşünüyorum. Ama benim burada ana bahisim kart olmayacak. Deplasman 1.5 alt olacak. Buna da güzel bir oran açılmış. Yine dediğim gibi 1.40'lık bir oran açılmış bu deplasman 1.5 altına. Oranlar düşmeden videoyu erken izliyorsanız bence bu şekilde alabilirsiniz. Ben bu şekilde önereceğim. Güzel de bence bir bahis olarak gözüküyor. Inter'in yani son Spezia maçını falan izlediniz mi bilmiyorum. Gerçekten sıkıntılı bir maçtı. Yani atamıyor abi. Inter bir şekilde o kaleye o top girmiyor. Çok ilginç bir maçtı. Bunun dışında hani sezon genelinde gördüğümde zaten çok tıkanık maçlar da izliyor. Porto gibi zaten keskin bir defansa, keskin bir savunmaya sahip olan Porto'nun ben burada 2 gol yemeyeceğini düşünüyorum. Deplasman 1.5 altı bu yüzden arkadaşlar sizlere önereceğim. Dediğim gibi skor tahminlerini de videonun alt kısmında bekliyorum size diyorum ve ertesi güne geçelim. Ertesi günde de gerçekten çok güzel karşılaşmalar var. Bakıldığında özellikle Real Madrid Liverpool karşılaşması çok fazla ön plana çıkıyor. Bunun dışında da arkadaşlar Frankfurt Napoli karşılaşması var. İlk olarak Napoli Frankfurt karşılaşmasından başlayalım. Bu karşılaşmaya bakıldığında arkadaşlar şunu dile getireyim. Aynı cümleleri Benfica karşılaşmasına dile getirmiştim size. Yine aynı şekilde dile getireceğim. Kendini kanıtlamak isteyen çok fazla Napoli'de oyuncu var. Yani kanıtlamış zaten İtalya Ligi'nde, evet şu an çok üst düzey bir takım. Yani resmen bir, nasıl desem, bir arabanın motoru gibi düşünebilirsiniz. Her oyuncu normalde çok böyle ekstra tanınan oyuncular değilken Napoli'de hepsi hayat buldu diyebiliriz. Mesela Kim Min-jae'yi evet hani biz Türk taraftarları olarak biliyorduk ama bunun dışında ne bileyim Premier Lig'de olsun ya da farklı liglerde falan olsun çok ekstra değerlendirilen, hani izlenen bir oyuncu değildi. Şimdi Chelsea'sinden tutun, United'sinden tutun, işte City'sinden bir Real Madrid'sinden herkes adamın peşinde ya da ne bileyim işte Osimhen gerçekten çok müthiş goller çıkartıyor. Bu karşılaşmada da bu tarz oyuncuların yani yaş olarak da gerçekten çok biraz daha genç bir kadroya sahip olan Napoli'nin bu oyuncuların kendini gösterme çabası olacağını düşünüyorum ki Şampiyonlar Ligi gibi bir organizasyonda bunlar için gerçekten biçilmiş bir kaftan. Burada ev sahibi 1.5 üstün ben gelebileceğini düşünüyorum. Napoli en az 2 gol atar, hatta 1.5 üst 1'i falan değerlendirebilir. Bu şekilde arkadaşlar değerlendirebilirsiniz. Napoli'nin ben en az 2 tane gol çıkartacağını düşünüyorum bu karşılaşmada. Daha sonra arkadaşlar Real Madrid-Liverpool karşılaşması. Burada da zorlu bir karşılaşma geçecektir. Normalde ben bu karşılaşmanın ilk ayağında ilk yarı 1.5 alt önermiştim size. Gerçekten güzel bir şekilde de yatırdılar beni. O güne bakıldığında evet bir KG var kombinimiz vardı. Bir de ilk yarı 1.5 alt. Ben maçın ikinci yarıda çözüleceğini düşünüyordum. O şekilde çözülmedi. İlk yarıdan zaten goller geldi. Bu karşılaşmada da yine ben gollerin çıkabileceğini düşünüyorum. Yani şimdi bakıyorsun Liverpool'un açıkçası Şampiyonlar Ligi dışında tutunabileceği bir dal yok. Yani gidiyor United'da 7 tane atıyor, Bournemouth'a ertesi hafta 1-0 yeniliyor. Gerçekten çok dengesiz, çok ayarsız bir takım. Ve Şampiyonlar Ligi'nde de hani geçen sezonun finalistleri zaten bunlar. Yıllarca top koşturmuş bir takımdan söz ediyoruz. Burada tabii ki de Şampiyonlar Ligi'ni çok fazla önemseyeceklerdir. Skora bakılmaksızın Real Madrid'in üstüne gideceklerdir. Real Madrid de bu boşluktan bence bir gol çıkartacaktır. Hatta iki gol de çıkartacaktır. Yani ben burada Real Madrid'in yine kazanabileceğini düşünüyorum aslında ama KG var, en mantıklısı gibi gözüküyor. Dediğim gibi her şeyi riske atacak bir Liverpool olacağı için burada kornerlerde değerlendirebilir. 8.5 üst kornerinde bu karşılaşma için arkadaşlar mantıklı görüyorum. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Bu bahisi diyorum ve son olarak da Başakşehir Gent karşılaşmasından bahsedeceğiz. Burada da arkadaşlar bakıldığında çok çok ekstra gollü bir karşılaşma beklemiyorum. Açıkçası 2-3 gol ayarında bir karşılaşma bekliyorum. Umarım hani turu geçen taraf biz oluruz ki şöyle de bir bahis var. Turu geçer Başakşehir'in arkadaşlar. Bir oran açılmış, 1.41'lik bir oranı var. Yani 2-3 gol bence mantıklıdır. Bunun dışında biraz da Başakşehir'i ben önde görüyorum. Gent'in de bu arada son Zulte Waregem karşılaşmasını izledim. Gerçekten müthiş bir karşılaşmaydı. İstedikleri zaman çok rahat bir şekilde golleri çıkartabiliyorlar ama Başakşehir evindeyken hata yapacağını düşünmüyorum ki umarım yapmaz. Biraz da biliyorsunuz hani bu ülke puanı muhabbetinden falan çok fazla istiyoruz takımlarımızın tur atlamasını. İşte hani galibiyet ayrı, tur atlamasını ayrı falan böyle ekstra puanlar veriliyor. Burada ben Başakşehir tarafındayım. Turu geçer de alınabilir bir kupona. Ayrıca dediğim gibi 2-3 golde bir karşılaşmaya alınabilir. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz bahisler diyorum ve günü bitiriyorum. Bunun dışındaki bahislerimizde dediğim gibi güzel karşılaşmalar var. Bunların dışında basketbolu, NBA'yi, alt ligleri, üst ligleri olsun, kombinler bazında olsun, canlı bazında olsun her zaman karşınıza çıkmaya çalışacağız. Bunları da WhatsApp ailemize yapıyoruz. Gelip oraya da katılabilirsiniz. Dediğim gibi yorum kısmına sabitleyeceğim. Oradan bize ulaşabilirsiniz ya da katıl butonu falan var. Oraya da tıklayıp gelebilirsiniz diyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.